Sorun değil. Şimdi karşımızda Kai'Sa var arkadaşlar. Örtücü olarak böyle eşleşmelerde hani olay biraz zor. Yani Kai'Sa'dır, Vayne'dir işte ne bileyim Lucian'dır, Quinn'dir. Böyle menzilli şampiyonlara karşı Garen'le oynamak gerçekten zor. Akshan mesela. Akshan da çok zordur. Gerçek anlamda zor. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şey farm alabilmek. Çünkü adam hani koridoru ittiriyor, tamam mı? Koridor ittirdiği için W atacak. Aynen. Koridor ittirdiği için bizim farm almamız biraz zorlaşıyor. Yani kule çünkü minyonlara vuruyor. Farmda her türlü geri düşeceğiz. Ama önemli olan püf nokta burada fazla geri düşmemek. Yani olabildiğince farmımızı almaya çalışacağız. Ha, kaçıracağız mı? Kaçıracağız. Ona yapabileceğim bir şey yok. Ama sakin sakin doğru zamanda doğru hamleleri yaparak bence bu eşleşmeden sağ çıkabiliriz diye düşünüyorum. Olay biraz skor vermemek. Çünkü skor vermediğiniz zaman böyle eşleşmelerde birazcık daha rahat oynayabiliyorsunuz ilerleyen aşamalarında oyunun veya yardım alırsak. Çünkü şimdi ben burayı ittirmediğim için Kha'Zix çok rahat bir şekilde üst koridora yardım edebilecek. Bu adam sürekli olarak minyonlara düz vuruş atıyor. Bu arada Dotkeme script diyen var. Öyle öyle bizim dotkeler script dotkesi zaten kardeşim benim, ayıpsın. O dotkeleri beğenenler videoyu da beğensin hemen, acil çabuk hemen. Çok seri, çok hızlı. Ah lan eskiden kanka şey diyordum, hop hop misali beynin diyordum. 50 bin beyni gidiyordu <laughs> ya. Ah lan vah vah. Vay be. Günler geçirmişiz. Baba ama Kai'Sa yani kule sakın vurmasın, tamam mı? Sakın bak, bir tane vurursan kule var ya, yılbaşına seni sokarım. Yok, bulamadım doğru kelimeyi. Şimdi yanlış bir kelime <laughs> söylemek istemedim. Yılbaşı kuleye girsin. Daha mantıklı. Şimdi Kai'Sa burayı ittirdi. Base'e doğru bir yolculuk yapacak herhalde diye düşünüyorum. Biz de buradan minyonlarımızı alalım. Yani teleport atar mı bilmiyorum, emin değilim. Atabilir. Ben burayı ittirmeye çalışacağım ama atarsa da teleportunu almam. Bak dikkat edirseniz aynı farmdayız. Farm kaçırmadım. Adamla aynı farmdayız. Aynı minyon sayımız var. Bu ne demek oluyor? Güzel farm yapmışız. Yani kulesinin altında farm yapan bir oyuncuya göre farm sayımız gayet gayet okey. Ki adam base atmamış, gitmiş. Okey, güzel oldu base'imi yani base atmamam, burayı ittirmiş olmam tatlı oldu aslında benim için. Adam sağa sol yapmaya gitmiş aşağıya. Şu an burada görüşümüz var. Gragas'ı da aşağıda gördüğüm için totem atmıyorum. Lane'i burada dondurmaya çalışıyor. Şu an ters mantık, ters psikoloji yapıyor aslında ama benim işime geliyor. Daha kolay farm alabiliyorum bu sayede. <coughs> Yani burayı ben mesela ittireceğim hızlıca. İstediği kadar düz vuruş atsam hasar yetmeyecektir. Şu an mesela iyi durumdayız. Rahat durumdayız yani. Üstünümüzü aldık biraz. Şu an E fullüyorum, evet. E neden fullüyorum? Hem minyon dalgasını daha rahat ittirebiliyorum. Hem de zaten Q ile adama çok fazla damage atamayacağım ben. İstesem de atamayacağım. Ondan dolayı böyle bir olay.
Okey, her türlü zaten. Bu arada şurada değil de birazcık daha böyle şurada base atacağım. Ki buraya W sallayacak adam mesela. Bak izle. Tam şuraya W sallayacak. Ha, şuraya salladı. Yani. It's okay. Çizme alacağız direkt. Hareket hızı önemli. Bir tane de pot alalım. Zaten E-Max'ıyoruz. Savaş çizmesi aldığımız için de güzel olacak. Bu arada bu eşleşmede şey alabilirdim. Sürat coşkusu alabilirdim. Şimdi yenilmez neden aldın diye sorabilirsiniz. Normal bir durum. Ama bir karşımda ben Swain var sanıyordum. Swain'e karşı yenilmez biraz daha okey oluyor. Çünkü Swain'le biraz uzun savaşlar yapıyoruz ya adam tank kastığı için. Oh yani sebebi. Kai'Sa'ya karşı aslında sürat coşkusu güzel olabilirdi. Tatlı olabilirdi. Okey olurdu hatta bu oyun içinde. Ama sorun değil, sorun değil. It's okay. Hala okey. Şu an gene aynı şekilde aynı mantık. Aynı mantık devam ediyoruz. Kardeşim benim o da aynı şekilde. Kuleden asla hasar yemiyor ama farmda aynıyız. Şu an adam yanlış oynarsa, yanlış hata yaparsa şey yok. Nasıl diyeyim size? Hayalet oynamıyor. Bitkinlik oynamıyor. Şifa oynamıyor. Bariyer oynamıyor. Yani sadece sıçrası var. Hasarım, damage'ım yeterli olur yani. Bak direkt bir kere saldırdım adama, sadece ultisini aldım. Anladınız mı demek istediğim şeyi? Direkt ultisi gitti mesela şu anda. Bir dahaki saldırımda sıçrasını almış olacağım. Hatta uygun bir pozisyon bulabilirsem skor bile alırım yani. Gragas koridorda değil zaten şu anda. 7 level oldu diye saldırmayacağım. Üstüne oynamayacağım. Önceliğim buradaki minyonları almak. Level farkı varken arkadaşlar rakiple aranızda saldırmayın. Okey. Bu şampiyonda da böyle gereksiz bir tanklık var ya. Böyle gereksiz bir gücü var yani şampiyonun. O pasifini patlattığı zaman çok fazla vuruyor. Ondan olmaz bir tane totem bıraktım. Canım biraz regenlensin. W yeteneğim dönsün. Skor almayı deneyebilirim. Okey. Aslında size ben bir şey diyeyim mi? Tam böyle Kha'Zix'lik gank atmalık yerdi işte. Şu an kendi çabalarımızla bir şeyler yapmak zorundayız. Vay be kanka. Kai'Sa üst koridor da çok eğlenceli bu arada. Fark ettiniz değil mi? O ne kadar eğlenceli. Sadece Q'ya basıyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Kule de zaten benim kendi takım arkadaşım olan kule de ondan.
Kötü oynadık ya burayı. İyi oynadılar. İyi skor aldı en azından. Kim aldı kayısı. Bak bu çok kötü oldu mesela. Şu an hani tek olayım benim burada oyunda hayatta kalmamdı. Farm yapabilmemdi. Gragas geldi mesela beni geri düşürdü oyunda direkt. Kha'Zix'in bana yardımcı olması lazım. Bu oyunu taşıyacak olan benim çünkü. Adam yanlış bir karar verdi ama yapacak bir şey yok. Happens. Güzel de etiketlemişsin o kodun tam yanına. Ultin olmasın ya kanka. Whatever. Bir boka yaramıyorsun oyunda. Baba. Salla. Dönemiyor zaten bir daha gölgesi. Oh. Oğlum bu arada çok garip. <laughs> Oyunda çok garip şeyler oluyor bu arada. Fark ettiniz mi onu? Oradan da şuradan da Swain geliyor gene galiba. Ne oluyor kanka oyunda ya? Gold daha lazım bana. Çok garip şeyler oluyor. Yani iyi durumdayım bu arada. Yani zor şartlar altında Efsaneler Ligi oynamama rağmen bir anda toparladık yani skorumuzu falan. Şu an elo yani bilmiyorum ki ben bir maça master olacağım işte. Öyle. Hani oradan hesapla düşün. Maçı kazanırsam master oluyorum. Kanka vallahi senin de bir derdim yok benim ya. Sal beni. Bak. Yanımda aldırtmadı. Base atacağım ya. Şu kuleyi de defleyin kanka. Dönemiyoruz. Şu item bitireceğim. Base atmam lazım. Şimdi adamlar çok AP, tamam mı? AP oldukları için aslında benim AP oldukları için benim böyle bir büyü direncine çıkmam lazım. Yani büyü direncine gitmem gerekiyor aslında. Ama öyle adamın zırhı da lazım. Hani Zed'den dolayı biraz da armorumun olması gerekiyor. Zed de güçlü çünkü. Yani galiba şey yapacağım. Öyle adamın zırhını alacağım. En azından biraz mobilitem olsun. Canla veriyor bana. Sonrasında Malmortius'a gideceğim direkt. Sihir alıp. Bence it's okey olabilir. Bence okey olabilir öyle. Zaten Malmo çok pahalı bir item değil ya. 2800 altıncık. Hızlı hızlı alırız diye düşünüyorum. Sonra gene büyü direnci itemi alabilirim bu arada duruma göre. Duruma göre. Çok zor bir oyun ya. Çok zor bir oyun bizi bekliyor. Ama oyun uzarsa, ben güçlenirsem bence bu oyunu taşıyabiliriz. Kazanabiliriz diye düşünüyorum. Toptan yarsana Garen infosu geldi. Swain iki defa Garen'e bayıldıktan sonra <laughs> akli dengesini bir anda yitirdi. Biz buradan minyonlarımızı alalım. Minyonları ittirelim. Şu Varus çarının Tilt oynayan TR'de... <laughs> Baba harbiden ya Varus. Yani ben toksik demeyi sevmiyorum insanları da yani. Garip. Ben ya zaten bir ay oynamadım arkadaşlar ben solo queue'yu. Bir ay oynamadım zaten solo queue'yu. Hani hesaplarımın hepsini erittim. Challenge olan hesabımı da erittim aslında. Bak PS böyle kesebiliyoruz çok rahat. Takılsın onlar orada. Ben buradan baskı kurmaya devam edeyim. 3 tane tap var zaten. Yani hepsi şeyde, farklı yerlerde. Botta hiç kimse yok. Bakın hem farm alıyoruz hem kule altına alıyoruz. Bak kaynak alıyorum, farm alıyorum, kule altına alıyorum. Olay bu aslında. Kendimi öne geçiriyorum. Levelde öne geçtim mesela. Levelde öne geçtiğim için birebirleri kazanabiliyorum şu an herhangi bir oyuncuya karşı. Buradan da 700 altın aldım ekstra. Baya baya okey aslında benim için. Şimdi mesela Malmo da bitti. Dakika 20'de 3 tam oldum gene. Ya bana diyorsunuz kanka. Hani bizim böyle bu şekil, anladınız mı? Her elo'da dakika 20'de 3 tam şekli. Skin efektleriymiş. Güzel ya, bu skin beğeniyorum. Renk paketinde mesela kırmızı değil sarı oluyor. Renk paketleri de güzel. Çıkartamadılar kanka düzgün bir kostüm Garen'e. Tekrardan böyle. Bayağıdır kostüm gelmiyor Garen'e. Ultim olsa flash koyardım ona bu arada.
Şunu böyle bitirebildiğimi göstereyim de tilt olmasın adam. Bilerek almışım gibi. Baba burada fight çıkacak ama. Defle kanka ya. O adam zaten girmeyecek oraya. Ben şuradan red'i alayım. Bana ya tempo kaybettirmemeleri lazım şu anda. Sürekli olarak kaynak almam gerekiyor oyunda. Tamam, base attım. Harbi damage atmıyor Varus ya. Yürüyen totem anasını satayım. Hiçbir işe yaramıyor adam. Ya 1820'lik bir tane kostüm lazım Garen'e bence. Her türlü. Karabalta gideceğiz bu arada. Karabalta Garen'in yani şey item, hani almak zorunda olduğumuz sayılı itemlerden biri. Çünkü damage'ımızı çok arttırıyor. Statları çok iyi itemin. Artı E'siyle itemin pasif proclanıyor falan. Ya bayağı okey. Alınması gereken hani sayılı AD itemlerinden. Sonra da muhtemelen şey alırım. Doğanın kudreti alırım diye düşünüyorum. Final form build'in o olur. 30 saniye ejder var. Ben hala daha farm yapmaya devam buradan. Birazcık daha böyle farm yapalım. Midim ve bot yani AD carry'm sürekli olarak öldüğü için oyunda tabii biraz zorluk yaşıyoruz doğal olarak. Bunlar Baron'a kovalamıyor. Renata orada ne yapıyor mesela? Daha önünü göremiyor. Oraya tıklamış. Ben buradan devam edeceğim. Ölmeyin kanka ya. Base force'layacağım adamlara. Sen mi öl kanka, ben seninle uğraşmayayım. Buradan birileri geliyor. Aynen Gragas geliyormuş. Bunda da 1000 altın shutdown var ha. Totemin olmasın burada lütfen. Nereye gittin lan? Kurbağaya mı girdi? Her yerde görüyorlar ki beni ama. Kurbağaya gir... Yo. Ah oğlum ya, canı da az var ya, flash'ı koyardım direkt kafasına. Oraya bir şey yapamam. Ya şu an Karabalta'yı bitirmek istiyorum ben. Yani ilk resetimde Karabalta'mı da bitirebilirsem bayağı güçlü olacağım. Ejderi almış adam. Ejderi de Kayısı aldı herhalde tek başına. Buraya girdiğim zaman ölüyorum. 3 kişi burada. Değil mi? Bence. Mavi alıyorlar. Ya da base attılar. Bakayım. Okey. Ya şu an fight aramıyorum. Hani itemi bitirmek istiyorum sadece. Önceliğim o. İtemi bitirebilmek. Oh, evet. Efsane Ligi çok zor bir oyunsun ya. Hadi oğlum. İlle de o flash atmak zorundayım değil mi ya?
Hadi oğlum Garen. Hadi oğlum Garen. Kesemez seni. Sen iyi bir Garen oyuncususun Emir. Sen iyi bir Emir oyuncususun Garen. Sen var ya bak bu Garen'i adeta oynamıyorsun. Yaşıyorsun, yaşıyorsun. Koordinatların en iyi Garen'isin adeta, adeta. Ne istiyorsun kanka? Minyonları mı almak istiyorsun? Al hadi. Şimdi base'imi atacağım. Baba. Ya orada Gragas'a flash'ı koydum. Hani o 1000 altını gerçekten istiyordum çünkü. O 1000 altını almak zorundaydım. Zaten kanka hani oyun olabilecek en zor senaryoda olmak zorunda, anladınız mı? Hani orada ölse sıfır can kalmasa, sıfır can kalmasa zaten yani, anladın mı? Yani zaten kalacak, o normal bir şey. O zaten normal bir şey. O kardeşim benim o oraya kadar ittirip ölmüş. Şu tüh tüh şanssızlık. Seni ezik seni. Yeteneksiz. Düşük yaşam formu. Evcil hayvan büyük atı. Tamam. Hemen sakinliğimizi koruyoruz. Takıma chat atmıyoruz arkadaşlar. Yazı yazmıyoruz asla. Base'imizi atalım. Dakika 25 270 CS. 5000'e yakın altınım var. Yani buradan karabaltamı alacağım. Sonra doğanın kudretine doğru bence. Ya doğanın kudreti de güzel bir item olabilir. Mortal Reminder da güzel bir item olabilir. Ama ya çok AP'lerde her türlü doğanın kudreti lazım gibi. Daha rahat oynatır ben sanki oyunu. Ya daha da uzarsa zaten çizmeyi satıp onu alırız en kötü. Şu an işte bakalım. 1300'lük en iyi kostüm peki sence ne? Ya bu güzel bence. Bir ara çekerim onun videosunu. Kostüm, Garen kostüm sallamam diye. <laughs> Burayı ben oynarım bu arada ama takım oynar mı? Şu Kai'Sa'ya gitsek kessek ya kanka. Adam trollüyor mesela. Hani çok belli, anladın mı? Şu Syndra'nın üzerinde oynayacağı. Ya ne kafasız ne ezik adamlar var ya şu serverda. Yani önünü görmüyor adam. LoL'e tıklamış kanka. Çok komik. AFK kalsana direkt yazayım şöyle. Herifin yapacağı tek şey kanka. Bak minyon kesmek, tamam mı? Sadece minyon kesecek adam. Aciz, minyon kesmekten aciz ya. Gidiyor Kai'Sa'yla 1v1 deniyor, ölüyor sürekli. Hadi oğlum lan Kha'Zix. Hayal edersen yapabilirsin. Yapsan challenger olurdun zaten, boşver. Baba öldüremiyoruz ki kimseyi. Ne bu slow yani, ben yakalayamayacak mıyım seni gerçekten?
Zaten yani Baron'u çalsan challenger olurdun zaten. Of. Base atayım da şu bitsin bari, ne yapayım. Gene ölecek bu yeteneksiz yaratık bir yerlerde. Düz yolda yürüyemiyor. Sokağa çıksa kanka sokak kapısına basamaz bu adam. Bakar biliyorum. Sokak kapısının ziline basamaz. Varus kardeşimiz de takımın en iyi oyuncusu olduğu için takıma küstü galiba. Tilt oldu. Ben full itemim bu arada. Çok güçlüyüm ama işte hani oynatmıyorlar. Çok kite'lıyorlar beni şu anda. Backup damage lazım biraz. Yani Kha'Zix'in oynaması lazımdı bu oyunu ama işte oynatamıyorsun ki kanka adamlara. Ne yapacaksın? Tek başıma bir şeyler denemeye çalışıyorum. Bari Renata falan oynasa gene okey olacak. Ben mi gideyim? Ben gideyim hadi. Yani. Geri çek bari. Şurada almaya çalışalım. Yok baba hiçbir türlü gidemiyorsun ki. En fazla burada adamları çizleyebilirim ben. Başka bir şey yapamam. Gragas her türlü atlayacak bence buraya. <laughs> Ben alıyorum kanka. <laughs> Garen'le ben çalıyorum ya ejderi. Kafayı yersin. Ay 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 yani ay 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 ay. Yani. Giremiyorum ki buraya da işte. Önde kaldığım zaman öleceğim. Şu an ben güçlüyken denememiz lazım aslında bir şeyler de. Engage yok takımda. Kes bunu ya kanka bana ping atacağına. Aynen.
La la W olsa bitti ama ya bu oyun arkadaşlar, daha kazanamayız maalesef. Z ilk, yani base atacak adamla 6 item olacak. 6 item Z'de hayatta win alamazsın. Bu adamlarla imkanı ihtimali yok. Hani yakın bile değil size, öyle diyeyim. Yapacak hiçbir şey yok, üzgünüm. Elimden geleni ben çok bile oynadık yani bu oyunu bence. Allah için şöyle falan video çek, daha yüksek olsun. Kanka zaten sürekli çekiyorum, anladın mı? Her videoda çekiyorum ben. Yani bunu bana yazacağın son kişi, yani en son kişi ben olmalıyım bence.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Yani şu Mortal Reminder'ı almak istiyorum. Bir 300-500 altın daha kasıp da onu da alamayacağız. Atla atla atla. Renata kurtaramıyor muydu onu ya? Ben
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
vallahi komedi gibi oyun ya.
Ah! Çok zor Efsaneler Ligi. Çok zor kanka. Çok zor ya. Harbi diyorum. Regenleniyor canım da şey var, ejder var. Ejder'e yürü şimdi. Tıkla ejdere. Aha. Tıkla ejdere. Hadi oluşum. Bunları kanka alacaksın, zindana kapatacaksın, tamam mı? Adam bak hala daha şurada bir şeyler deniyor. Öldüğü yere bak. Bunu alacağım, böyle zindana kapatacaksın. Günde bir tane meyve suyu. Kayısı nektarlı meyve suyu. Bir tane yeter. 200 mililitre. O simitçilerde böyle yeşil kaplı olur ya kayısı nektarı. Bir tane ondan vereceksin günde. Yeter. Adam olana fazla bile.
Topraklarımızı korumak için.
<clears throat> Ha ben kill falan da almak istemiyorum bu arada ama yani mecbur alıyoruz. Takım oynamıyor yani hiç kimse oyunu.
Çaresizler için savaşıyoruz.
Yani şu an yapacak bir şey yok bence. O base atacak. Fight çıkacak, bir şeyler olacak. Yani sıçramla belki play yapabilirim ama
Adalet getiriyorum.
zor. Ulti at lan kanka. Varus ultin gelince. Yani birini yakaladığımızı kesiyoruz aslında. Öyle bir olayımız var da. Bak flank atacak o adam arkadan. Öl ya lütfen Ignite'a. Kazandı mı ya Garen For Win bu oyunu? Harbiden bu Garen For Win bu oyunu da kazandı mı ya? Vur kuleye vur. Sadece kule.
Sadece kule. Sağ sol yapma, kuleye vur. Vur oluşum kuleye. Yani babalar bak yılbaşı yeni yıl arkadaşlar master olarak gidiyoruz. Seneye de master bundan sonra. <laughs> Yılbaşı maymunu takım arkadaşlarımı resim olarak koydum da sağ tarafa ekranın. Takım arkadaşlarım vardı orada. Takım arkadaşlarımızı koymuş bulunduk oraya. Ay ay ay. Harbiden. Kime onur versem acaba? Yani şunların arasından sadece bence Renata okeydi ya. Hani sadece yani. O da zorunda kalmak zorunda kaldığım için yani. Vay be ya bu kadar zor olmamalıydı da harbiden. İşte Efsaneler Ligi. Efsaneler Ligi çok zor. Çok zor. Haklısın, çok zor. Hani bak karşı ormancı bir de beni geri düşürdü. Yani beni geri düşürdüğü senaryoda bunlar gerçekleşiyor düşünün. Beni geri düşürdüğü senaryoda bunlar gerçekleşiyor. Bir de geri düşmesem neler neler yapacağız yani şu oyunda neler neler. Genç yıldızı kadife bileklikte. <laughs> Vallahi arkadaşlar bence okeydi ya. Yetti bana bu kadar Efsaneler Ligi, yoruldum. Harbiden yoruldum. Güzeldi yani, harbi güzeldi. 4 AP olmasalar evet bak 4 AP olmaları baya baya işime geldi ama bak Zed bir yerde çok güzel toparladı. Çok güçlendi. Adam sonra arda arda iki defa öldü. Sattı orada aslında oyunu biraz. Yani oynayamadılar. Hani bak Syndra'yı gördünüz 25K damage atmış. Kha'Zix'i gördünüz 25K damage atmış. Yani laf ettikleri Varus daha çok iş yaptı. Ulti falan atıyordu en azından. Harbi diyorum bak. Ama yani bu yani kanka. I do my best. Daha fazlasını yapamıyorum maalesef. Efsane ligini kazanmak için. Kha'Zix'in Elo'ya